Değerli dostlar merhaba. Yahudiler hiç rahat durmuyorlar, durmayacak gözüküyorlar. Ama Kur'an'da Cenab-ı Hak Yahudileri lanetlediğini ifade buyuruyor. Allah'ın Yahudilerle ilgili hükmü değişmeyecek. Bu konuda bir şeyler söylemek istiyorum. Önce Kur'an'da Yahudi ve Hristiyanlara karşı Müslümanları uyarılması var. Onu da göz ardı edemeyiz. Cenab-ı Hak onlar dinlerine tabi oluncaya kadar ne Yahudiler ne de Hristiyanlar senden asla razı olmayacaklar diye Peygamberimizi uyarıyor. Haliyle biz de kıyamete kadar geçerli olan bir uyarıyla, ilahi ikazla yüz yüzeyiz. Yani Allah'ın dosdoğru yolu, Allah'ın gösterdiği İslami yoldur. Eğer sana gelen ilimden sonra onların heva ve heveslerine uyacak olursan, bilesin ki seni Allah'ın gazabından koruyacak ne bir dostun olur ne de bir yardımcın. Bakara suresi 120. ayet bu. Bu Müslümanlara ikazdır. Bugün Müslümanlar Hristiyanları, Yahudileri dost edinmeye çalışıyorlar. Allah'ın ikazı, Yahudi'yi Allah lanetliyorsa Müslümanı da derin bir şekilde ikaz ediyor. Bugünkü şeyler de bu ayetin gölgesinde değerlendirilebilir. Şimdi bir iki ayet de Kur'an'dan okuyup Yahudilerle ilgili Cenab-ı Hakk'ın ikazını birlikte bir görelim istiyorum. Şimdi Kur'an'da Yahudilik konusuna bir göz atalım. Kur'an'da Yahudilerle ilgili çeşitli ayetler var biliyorsunuz. Bu ayetlerden anlıyoruz ki Yahudilere birçok nimet Rabbimiz vermiş. Onlara peygamberler göndermiş ve vahiy indirmiş. Ancak aynı zamanda onların zaman zaman bu nimetlere karşı nankörlük ettikleri, ahitlerini bozdukları ve peygamberlere karşı çıktıkları gerçeğiyle Kur'an bizi aydınlatıyor. Mesela bir ayet-i kerime: Ey İsrailoğulları, size verdiğim nimetimi ve sizi alemlere üstün kıldığımı hatırlayın. Bakara suresi 47. ayet. Ancak Allah Yahudilerin bu nimetleri kötüye kullanmalarını ve peygamberlerini öldürmeleri gibi davranışları daima eleştirmiştir. Ne zaman, bir ayet okuyorum, ne zaman size bir peygamber bir şey getirse, yani bir ayet getirse, nefislerinizin hoşlanmadığı bir şey getirdiği zaman kibirlenip bir kısmını yalanlayıp bir kısmını da öldürdünüz. Yahudiler kendi içlerinden gelen peygamberlere işte yaptıkları muamele de bu. Yahudilere verilen ahitlerin yerine getirilmediği ve Allah'ın emirlerine karşı geldikleri Kur'an'da sıkça vurgulanıyor. Onlar ne zaman bir ahit yaptılarsa, bir sözleşme yaptılarsa içlerinden bir grup onu bozmadı mı? Zaten onların çoğu iman etmez. Bakara suresi 100. ayet. İşte Kur'an'da Yahudilerin Tevrat'ı tahrif ettiklerine ve Allah'ın emirlerini değiştirdiklerini Cenab-ı Hak bize söylüyor. Bir başka ayet şöyle. Artık ahdi bozmaları sebebiyle, bakın ahdi bozmaları sebebiyle onları lanetledik ve kalplerini katılaştırdık. Onlar kelimeleri yerlerinden saptırıyorlar. Kendilerine hatırlatılan şeylerden pay almayı da unuttular. Maide suresi 13.
Ayet. Ayrıca Yahudilerin bazı zamanlar adaletten saptığı ve insanların haklarını gözetmeyip haksız kazanç peşinde koştukları da Kur'an'ın ikazları arasında. Mesela bir ayet şöyle: yasaklanmış olduğu halde faizi alıp haksız yere insanların mallarını yemeleri yüzünden onlardan bir kısmına acı bir azap hazırladık. Nisa suresi 161. ayet. Yine Kur'an'da Yahudilerle ilgili çeşitli ayetler var. Allah'ın onlara sunduğu fırsatlar ve onların bu fırsatları kötüye kullanmaları dikkatimize sunuluyor. Kur'an'da Yahudilere ilişkin genel temaları ve Allah'ın bu konudaki değişmez hükümleri açıklanmıştır. Allah Yahudileri lanetlemiştir ve kıyamete kadar bu lanet onların üzerinde kalacaktır. Bu ayetler mucizedir. Neden lanetlendikleri insanlığa ve Filistinlilere yaptıklarından apaçık anlaşılıyor. Bunun için İsrail yenilecektir. İsrail zulmü sona erecektir. Çünkü Cenab-ı Hak onların yanında değil. Onlar Tevrat'ı bozdu, kendilerine göre bir itikat oluşturdular. İnsanlığı ikinci sınıf, kendilerini birinci sınıf zannederek her türlü fenalığı yapıyorlar. Ama sona doğru geliniyor. Herkes görecektir ki lanetlenmiş bir kavmi Cenab-ı Hak hidayet üzere olan bir kavim eliyle terbiye edecektir. Cenab-ı Hak hukukullahını kimsenin üzerinde bırakmaz. Bu dünyada, o dünyada ibretlik hadiseler cereyan ettirir. Evet, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Sabredelim, tedbir alalım, takdir neyse onu da görüşelim, kabul edelim, bayrağı yüceltelim. Yahudiler ve onların destekçisi Hristiyanlar bir cihat yapıyorlar. Bakın onlar kutsal kitaplarını ileri sürerek Filistin topraklarının ve Arz-ı Mev'ud'un Tanrı'nın kendilerine verdiğini, buraları kendi hakları olduğunu, buradaki bütün halkları öldüreceklerini ve kovacaklarını açık açık anlatıyorlar. Artık bu kadar deve kuşu olmaya, başımızı toprağa gömmeye hacet yok. Gerçekle yüzleşmek zorundayız. Arz-ı Mev'ud bizim ülkemizi de kapsıyor, topraklarımızı kapsıyor. Nil'den Fırat'a kadar, Nil'den Erzurum yaylalarına kadar uzanan bir coğrafyaya Yahudi sahip olmak. Ama lanetlenmiş bu kavme Allah o fırsatı vermeyecektir. 1000 yıl Türkler İslam'ın bayraktarlığını yaptı. Galip olan Allah'tır. Zalimler, lanetliler bu dünyaya sahip olamayacaklardır. Tevekkeltu alallah ve kâfe billahi vekila. Tevekkeltu alallah ve kâfe billahi vekila. Tevekkeltu alallah ve kâfe billahi vekila.